Türkiye'de her yıl binlerce kişi uzuv kopmalı kaza geçiriyor. Yanlış müdahaleler, gecikmeler, uygun olmayan merkeze nakli, uzvun yerine dikilememesine, dikilse dahi eskisi gibi kullanılamamasına neden oluyor. Yaralanan kişi hayatına bir uzvu eksik olarak devam etmek zorunda kalıyor.
Uzuv kopmalı kaza sonrası hasta daha güvenli bir ortama taşınır, gerekiyorsa sırt üstü yatırılır. Kanamanın kontrolü için kanayan yere temiz bir bezle baskı uygulanır. Yaralı olan kol veya bacak kalp seviyesinin üstüne tutulur. Bu sırada hastaya ağızdan herhangi bir şey verilmez. yüz on iki aranarak hastayla ilgili doğru ve yeterli bilgi verilir. Kaza bölgesinde kopmuş olan parça veya parçalar toplanır, kaba kirleri temizlenir, nemli bir beze sarılarak naylon bir torba içerisine konulur ve ağzı sıkıca bağlanır. Diğer daha büyük bir naylon torba alınarak içerisine buz ve bir miktar su konulur. Daha önce hazırlanmış olan naylon torba bu solüsyonun içerisine bırakılır ve ağzı bağlanır. Kanaması kontrol edilmiş olan hasta ve doğru şekilde hazırlanmış olan parça Sağlık Bakanlığı ekibine güvenli bir şekilde teslim edilir.
Hayatı eksiksiz yaşayın.